Oh.
Ay çok yorulmuşum. Konağa döndük geldik ama konağın hiç tadı yok.
Doğru diyorsun kız anam. Vallahi. Ya bu alemin çektikleri? Kennedy'ler bir, Şadoğulları iki. Hele bu yare, sarıçıya. Sinsilerin bayrağını taşıyormuş da haberimiz yokmuş.
Gel kuzum, gel. Gel benim gülüm, gel.
Limon mu sıktım buna? Uy, beter olmuş, beter.
Iy, çok iğrenç. Çaya limon koymam ben.
Ay benden de o kadar Gül Hanım. Ben de limonlu çay hiç sevmem.
Keşke içseydin Hanife. Azıcık zayıflardın. Limon yağları eritir diyorlar. Gerçi senin yağlarından değil çenenden kurtulman lazım ama. Tıp inşallah ona da bir çare bulacak yakın zamanda.
Bu da kızına diş geçiremedi, gelip bizi ısıracak.
Ne dedin Hanife? Duyamadım, az yüksek sesle söyle.
Bir çay molası verelim dedi. Kalkacağız şimdi.
Ha. Yani diyorsun ki benim paşa gönlüm ne zaman isterse evi o zaman temizlerim, öyle mi? Salondaki örümcekler var ya Hanife. Sana selam söylediler. Kirayı nereye yatıralım diyorlar. Mesken tutmuşlar orayı. Böyle boş boş oturacağınıza kalkın da sirkeli sularla yıkayın ovun şu avluyu. Hem ev temizlensin hem nazar çıksın, haydi.
Vallahi Handan Hanım, bu nazara bir tanker sirke sıksan yine temizlenmez. Dilini kesmek lazım, dilini.
Nigar.
Ha.
Sen Gül'ü al da bir mutfağa git bakalım. Orada bir lokum lokum var mıymış?
Gel.
Şimdi sana bizim oralardan bir hikaye anlatayım ben Hanife. O her yere uzanan kulaklarını aç, iyi dinle. Bir gün akrebin biri gelmiş kurbağaya demiş ki... Kurbağa kardeş, benim şu dereden karşıya geçmem lazım. Bana bir yardım ediversene, sırtını atıp beni karşıya geçirsene demiş. Kurbağa demiş ki tövbe, ben korkarım senden, akrepsin sen, sokarsın beni. Akrep yalvarmış, yakarmış, antlar içmiş. Sonunda o şaşkalos kurbağaya he dedirtmiş.
Ee, sonra ne olmuş?
Kurbağa atmış sırtına akrebi, karşıya geçirecek ya. Yaldır yaldır yüzerken yolun tam ortasında cart diye sokmuş akrep kurbağayı. Gördün mü gerizekalıyı? Hem sırtında taşıttırdı hem de sokturttu kendini. Kurbağa demiş ki, akrep kardeş, hani ant vermiştin? Niye soktun beni? Bak şimdi ikimiz de boğulup gideceğiz derenin ortasında.
Akrep de demiş ki benim doğam bu. Huylu huyundan vazgeçmez. Şimdi de bakalım Hanife. Sen akrep misin, kurbağa mısın?
Kalbimi kırdın Handan Hanım. Benden akrep olur mu hiç? Ben zavallı bir kurbağayım.
Doğru. Senden akrep olur mu hiç? Senden akrep olmaz. Ama benden olur. Hem de yüzme bileninden. Ben adamı öyle bir sokarım ki hık diye ölür kalır orada. Bana bak. Artık beni tehdit edeceğin bir şey de kalmadı. Hareketlerine dikkat et, ayağını denk al. Aklını alırım senin Hanife. Kalk şimdi. Kalk ayağa kalk. Oh, çayın en güzelini de kendinize yapıyorsunuz ha. Haydi git bana mutfağa bunun tazesini getir. Ama aynısından olsun ha.
Getirmem mi Handan Hanımcığım? Hemen getiririm. Hem de aynısından.
Aferin. Kuzum. Gördün mü? Bak nasıl fırça çekilir, nasıl ayar verilir. Anandan hep öğren bunları, tamam mı? Yoksa bunları başıboş bırakırsan dil papuç kadar ha. Ah! Tekme bu.
Ay maşallah. Vurduğu gol olsun.
Ne diyorsun Hanife?
İlk tekmesi miydi o?
Evet.
Ah, ne kadar şanslısın Handan Hanım. Çocuk anne karnındayken ilk tekmesini attığında karşısında kim varsa bebek ona benzer derler. <laughs> Demek ki bu bebek de bana benzeyecek. <laughs> Vallahi sırtın yere gelmez artık Handan Hanım.
Tekme değildir o, gazdır. Ağzından yel alsın. Haydi yürü şimdi işine, haydi. Tövbe tövbe ya. Tekme miydi o? Bana bak. Bu konakta bu kadar insan varken sen gidip bu Nemrut'a benzersen bozuşuruz ya ona göre.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.